Devam et Rüya. Evet devam et. Benden intikam al. Herkesi de ikna et benim bir şeytan olduğuma. Ama bir gün bu adam seni terk ettiğinde ve beş parasız kaldığında da kapıma gelme, tamam mı? Çünkü o beğenmediğin annen yok artık.
Oldu mu acaba anne?
Rüya hadi gidelim. Siz de ne olur kusura bakmayın rahatsızlık verdik.
Ne oldu ki acaba? Ha? Siz daha oturun. Yukarıda neler oldu neler bir bilseniz.
Bilmesek olmaz mı?
Olmaz. Çatlarım ayol anlatmazsam. Rüya'nın annesi geldi. Ortalığı birbirine kattı gitti.
Ne yaptı, ne dedi?
Güya Han'ın kızla ilişkisi mi varmış neymiş? Ayol Han'a sapık dedi. Vallahi de billahi de dedi bunu.
Ya dedi. İnanmıyordun bana.
Neye inanmıyordu?
Okşan tamam. Kapatın konuyu. Bizi ilgilendirmez.
Ya nasıl ilgilendirmez dede?
Ya tabii şimdi Han'ın da günahını almamak gerek Egeciğim ama kız güzel yani.
Tamam dedim Okşan. Hiçbir şey duymak istemiyorum. Bitti.
Evet. Bir açıklama yapacak mısın? Seni bekliyoruz. O pisliklere de dokunup durma daha fazla. Leş gibi oldu zaten orası.
O kadın aklını kaçırmış. Başka söyleyecek bir şeyim yok.
E o zaman niye dün o kız sana hediye verdi oğlum?
Hediye mi?
Baba söyledim size, aramızda hiçbir şey yok. Gülben. Gülben. Eşyalarım burada, bak alırsın kapının önünde.
Ha, o yüzden mi yapıştın koluna bırakmadın? Ha?
Bırakmadım çünkü.
Çünkü ne? Ne çünkü?
Çünkü annesinin evine dönemez. Çok sorumlu insanlar abla, bilmiyorsun.
Sana ne ya? Sana ne?
Sorumlu anne ne demek? İnsana ne yapar? İliklerimize kadar biliyoruz değil mi?
Ben de acıdım kıza, üzüldüm. O yüzden korudum.
Ya el alemin sorunundan, ailevi sorunundan sana ne? Ha? Oldu olacak terapiye de yolla. Ha nüfusuna da al.
Tamam artık yeter. Ben sana hesap vermek zorunda değilim.
Kapımıza geldi sapık dedi sana. Bizi rezil etti apartmana herkese. Hesap vermek zorundasın sen bana.
Niye sapık olsun canım? Belki yakınlık duymuştur kıza. Bağırma çocuğa.
Yok öyle bir şey. Yok abi, değil mi? Söylesene sen de.
Yemin ediyorum delireceğim şimdi ha.
Onların içine düşüyordun değil mi? Tabii güzel kızı gördün. Senin de hoşuna gitti. Söyle ya, söyle de rahatla.
Ya daha 10 dakika önce Gül beni boş yere suçladın. İnsan biraz mahcup olur. Aynısını bana yapıyorsun şimdi.
Boş yere falan değil. Ben kulaklarımla duydum. Gitti bir de kan verdiler. Gittin sen de yardım ettin ona bir de.
Kan mı verdiler? Neden?
Neden olacak? Gizli gizli evlenmek için.
Gittim evet çünkü kardeşimin yardıma ihtiyacı vardı. Ya sen nasıl pişman değilsin? Gitmişsin kıza bez vermişsin sırf canı yansın diye.
Canı yansın diye değil. Yanlış yaptığını anlasın diye. Onun iyiliği için yaptım ben.
Annem de hep böyle söylerdi. Bizim iyiliğimiz için bizi döverdi. Senin iyiliğin için seni okuldan aldı. Benim iyiliğim için resimlerimi, boyalarımı, en sevdiğim oyuncağımı çöpe attı. Hep benim iyiliğim için. Ya abla, sen neden ısrarla onun yolundan gidiyorsun? Ha?
Tamam verdim bezi be. Ne var? Bezelyeyi de yaktım. Niye biliyor musun? Çünkü ben sevdiklerimi korumak için, onların iyiliği için kendimi kötü gösterecek kadar cesaretliyim. Anladın mı? Benim o kadar cesaretim var.
Gerçekten söyleyecek bir şey bulamıyorum sana.
Bulamazsın tabii. Gülben'in arkasından o Esat'ın yedi sülalesinin neler konuştuğunu ben duydum. Sen duymadın. Onu nasıl küçümsediklerini ben duydum. Boşu boşuna kafayı yemedim ben orada herhalde durduk yere.
Yaptın mı gerçekten? O yemeğin altını bilerek mi yaktın? Bezi de benim canımı yakmak için verdin öyle mi? Ama yanlış bildiğim bir şey var abla. Benden değil, onlar senden nefret etti. Bana acıdılar. Böyle bir ablam olduğu için. Beni korumak için falan da yapmadın sen bunları.
Niye yapmışım Gülben? Ha? Seni kıskandığım için mi?
Hayır. Düpedüz kötüsün çünkü. Eziyetten zevk alıyorsun sen. Buradan besleniyorsun. Nasıl? Rahatladın mı? İyi geldi mi bari?
Kötülükten bahsediyorsun ha Gülben. Kötülükten konuşalım birazcık da tamam. O zaman Esat'ın da benim arkamdan neler söylediğini konuşalım mı? Terapiye senin değil onun gitmesi lazım. Ablanı niye getirdin ki buraya? Ha? Seni her yerde rezil eder o. Biraz da bunlardan konuşalım mı? Ha? Gıkın bile çıkmadı be. Bir çırpıda düşürdün beni gözünden. Utandın mı benden? O yüzden mi gidip gizli gizli evlenmek istedin?
Çok yazık. Ben hala sebep bulmaya çalışıyorum içeride. Ablam bensiz kalır diye korkusundan yapıyor tüm bunları diyordu. Ne kadar aptalmışım ya. Sen resmen intikam peşindeymişsin. Aferin abla. Başardın. Aldın intikamını. Aferin sana.
Ne bakıyorsunuz be? Sanki hepiniz sütten çıkmış ak kaşıkmışsınız gibi.
Abla nereye gidiyorsun?
Ne oldu? Günah keçisi kaçıyor diye korktun mu?
Buyurun Safiye Hanım.
Naciye'ye git otele Safiye balığını istiyormuş de.
Efendim?
O anlar dediğimi yapsan.
Tamam yaparım da siz iyi misiniz?
Çok şanslısın Bayram. Vallahi. Keşke ben de senin gibi başımı alıp gitsem. Yapabilsem bunu. Ama yapamıyorum işte. Herkesin benden nefret ettiğini bile bile kalıyorum.
Ben hiç öyle olduğunu sanmıyorum.
Neyse tamam sen git benim balığımı getir, çiçeği getir. En azından o benden nefret etmiyor.